Ay, hacamat yapıyoruz. Ay, çok acıyor ama. Ay, mahvettim be. İnan ki vallahi mahvoldu. Ay, ay, ayaklarım. Ay. Ay. Ama dur, çok çekme, yeter. Yeter, çok acıyor. Ay. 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 Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ha. Böyle. Bakın. Ay, bugün hacamat günüymüş. Hacamat yapıyoruz. İnşallah Rabbim Şafi ismini gösterecektir. Ay. Yetmedi mi? He?
Hı? Şey yapsın.
Ay. Dur be, dur şimdi açacağım zaten çok acı. Ay. Kaldırsana şu pijamayı. Ay ay. Ay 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 ay, ay çok acıyor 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 acıyor. Ay. Ay. Bunda kana bak ne kadar çoğaldı. Ay çok acıyor. Yeter be bu kadar ha.
Bunu kaldırayım o zaman.
Kaldır ama nasıl sileceksin o sen şimdi? Mahvetmeyesin ortalığı.
Silerim. Tamam.
He?
Sen şimdi çok kıpırdama, jilet milet var ortalıkta.
Evet. Ay. Ay ay ay. Ay. Eyvah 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 eyvah.
Nasıl bak, pelte pelteler de çıktı. Hastalıklı kan da çıktı.
Evet. Hadi inşallah. Ay. Akıtmadın değil mi aşağıya? He?
Hı? Biraz.
Akıttın mı aşağıya?
Hı hı.
Ay.
İstersen şunu da alayım. Başka yerlere gene yapalım.
Yeter. He? Ay. Ay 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 ay. Ayağım rahatladı, çok sıktım. Ya bir ters yere fışkırtıyorsun. Aa. Abi baksana nereye fışkırtıyor. Aa.
Bu da tamam. Koy. Hayır hayır.
Şimdi ne?
Koy uzun dursun be. Şey dursun diye.
Ne dursun?
Tamam öyle dursun. Akar, kanarsa gene.
Üf, bak kanaması zannetmem. Bırak yeter be. Ay. Tamam. Şimdi buna bir tane büyük büyük vur. Şu sağdaki asıl. Ha, bu sağda sağ problem var, tamam onda. Solda değil, doğru. Ay, ay. Akmıyor değil mi başka?
Akıyor bu doldu.
Bu berikler çıkardıkları.
Şimdi nereye dedim?
İşte vur bir tane.
He?
Vur işte be. Biraz. Yağ sürmedin ya orayı.
Bir sonra.
Ay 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 ay. Ay çok acıyor. Ay yeter. Yeter yeter, çok acıyor. Ay ay. Ay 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 ne acımak ne acımak. Ay çok fazla sıktım ben onu, gevşet biraz. Çok acıyor. Çok yumuşak olmayan yere gitti ya. Biraz daha aşağı dur vursana. Ya orayı değil be. İçe doğru ya içe. Heh. Acıyor. Aa. Ay çok acıyor. Yeter. Ay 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 ay. Ay. Oh. Ay. Ay çok acıyor.
Ay. Yeter, başka nereye vuracaksın?
Birkaç tane daha vurayım.
Ya bırak şimdi, mahvoldu ayaklarım be. Acıyor. Aa.
Şuraya bir tane daha vurayım.
Ya bu.
Hangisi daha çok acıyor?
Bunda daha çok var. Varis var onda işte. Abi biraz daha içeri dur.
Ama burayı mı? Aynı yere mi?
Ne, biraz daha oralara. Öteye zaten. Ay, ay acıtacak şimdi, başka yerden de kan çıkaracak. Ay. Ay çok acıyor. Ay, yeter artık, o arkadakilerini çıkar. Şu diğer ayağımdakiler. Ay mahvoldu. Ay ay ay. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. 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 Ay ay. <laughs> Çok acıyor. Ay. Ay. Onun şeyi siyah kapanca. Ay. Yeter. Yeter yeter yeter. Sonra git. Ay. Çok sıkıyor. Abi oraya sıkmadın mı? Az önce şey yaptın.
Hı?
Oraya vurdun galiba bir tane kupaya. Lan bir tane bak. Çizdin orasını. Ha, şey, tamam. Tamam, tak oraya. Ha. Ay. Ay. Pelte pelte çıkıyor değil mi? Ay. Sil. Ay. Ay. Bunu iyi çekmiyor galiba.
Ters mi taktım?
Ne yaptın? O yeter yeter. Yeter, çok çekti. Oy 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 oy. Eyvah babacığım eyvah. Eyvah anacığım babacığım eyvah.
Yapmayacağım. Kuru kupa yapacağım bunları.
Evet, kime yapacağım?
Çok ağrısını hafifletecek sana. Başka yerlere kuru kupa.
Ne?
Yani çizmeden.
Ay. Abi dur, zaten acıyor. Dur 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 dur. Ay kapa şunu, kapa kapa kapa. Ay çok acıyor be.
Nasıl sonra rahatlayacak, hiçbir şey kalmayacak.
Ay ay ay. Hadi inşallah. Ay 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 ay.
Ay. Ay ay. Ay. Ay mahvoldum mahv. Ay. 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 Kaçırıyor bir yerden galiba değil mi? Ay çok acıyor ama. Ah, eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ay. Ay. Ay yeter. Yeter, başka hiçbir yere dokunma artık. Yeter. Eyvah eyvah eyvah. Muaf oldum ben.
Kürsüye oku.
Ha?
Ayetel Kürsi oku.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ay. Ay. Ay yeter bu kadar ha. Ay çok acıyor. Ay ay. Ay böyle gerdireyim biraz daha fazla çıksın ha. Ay. Ay.
Tamam, çıkarayım madem.
Te bunu çıkar.
Bunu mu?
Ha. Yeter artık. Peçete ayarla. Ay. Pelte pelte. Ay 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 ay. Ay. Şuna biraz sürsene krem. Değil mi? Şuraya. En son şeyini çıkardığın yere oraya. Tamam, yeter.
Tamam, bunun işi bitti. Bunu indiriyorum aşağı. Ay. Ay, ay. Ay. Ay, ay, ay. Evet. Hı, yeter mi, daha var mı? Olsun mu? Ay.
Aslında peyniri yememen lazım ama.
Yedik, ne yapalım ya şimdi? Söyledim mi? Söyleseydin yemezdim.
Sonradan geldi.
Her neyse. Oldu bir kere daha kaldım. İnşallah Şafi ismini götür. Hadi bakalım. Oh. Üf, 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 üf. Üf, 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 üf. Ay. Ay. Ay anam ay. Ay anam. Sür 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 iyice sür. Ay. Tamam. Yeter, Allah kabul etsin.
Bence dur birazcık daha.
Ne ya birazcık daha?
Her şey kanlı biraz geliyor.
Hı hı. Sür. Ay. Derin derin mi deldin? Ne yaptın? He?
Hayır canım.
Ay, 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 ay. Bunda akan var mı bakayım? Bunda.
Biraz öyle uzan şimdi.
Burasını bir silsene şurasını. He?
Peçeteler bitti.
Ya al şeyden. Tamam, bırak bakayım. Ne oldu? Tamam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ay, Allah seni sevdiklerine kavuştursun kadın. He? Seni peygamberimize komşu etsin. He? Amin desene.
Amin diyorum, duymuyorsun.
Ben duymuyorum. Beni de etsin. He? Ay. Beni de etsin. Gezince ne olacak? Ay. Hoppa. Ay, şimdi böyle.
Evet arkadaşlar, bir hacamat gününden, mübarek günden hepinize selamlar, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah bütün hastalarımıza şifalar versin inşallah. Gördüğünüz gibi hacamat malzemeleri burada. Sülük malzemeleri de burada. Sülük malzemeleri de burada duruyor arkadaşlar. Bakın. Böyle. Kupalar, mupalar, bantlar, yapıştırıcılar falan hepsi burada. Evet. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir hacamat günü böyle geçti. Bugün ayın galiba 5'i. 5 01 2023. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.